Ana bilgilerle veriliyor, sonra akıl
RIHLE, İlim geleneğini sürdürmek adına İslam dünyasının çeşitli bölgelerinde yaşayan ilim adamlarının ve öğrencilerin bir araya getirildiği program Konya'da gerçekleştirilecek.
Orada her bir sufinin naklettiği onlarca, yüzlerce.
Bu yıl beşincisi düzenlenecek RIHLE programı 25-30 Ağustos tarihlerinde 13.30-18.15 saatleri arasında Selçuklu Kongre Merkezi'nde yapılacak.
Rihle, İslam geleneğinde ilim taliplerinin yaptıkları yolculuklara verilen genel bir isim. Türkiye İmam Hatipliler Vakfı olarak Selçuk Üniversitesi, Konya Büyükşehir Belediyesi ve geçtiğimiz yıllarda farklı vakıf ve derneklerin ortaklıklarıyla bu yılda İsnat Derneği'nin ortaklığıyla yaptığımız ilmi faaliyetin genel adı Rihle.
RIHLE, ümmet coğrafyasına ittifak edilen ilmi birikimi günümüz dünyasında aynı metotlarla gündeme taşıyarak farkındalık oluşturuyor.
Biz her yıl Ağustos ayının son günlerinde dünyanın farklı ülkelerinden ve Türkiye'nin farklı şehirlerinden ilim insanlarını bu yolculukta, bu ilmi toplantıda bir araya getiriyoruz.
RIHLE programları bu yıl 25-30 Ağustos tarihleri arasında Selçuklu Kongre Merkezi'nde gerçekleştirilecek.
Bu yılda Rihle'de 4'ü farklı ülkeden olmak üzere 17 tane hocamız toplamda 25 saatlik bir eğitim verecekler. 1-16 Ağustos tarihleri arasında Rihle'nin web sayfasından yapılan başvurular neticesinde biz öğrencilerimizi seçeceğiz, kabul edeceğiz ve 2500 civarında kabul edeceğimiz öğrenciyle toplamda 6 gün sürecek olan 25 Ağustos 30 Ağustos tarihleri arasında devam eden bir ilim halkası açacağız.
Katılmak isteyenler detaylı bilgilere ve başvuru formuna errihle.com ve sosyal medya hesapları üzerinden ulaşabilecek. TİMAV Genel Başkanı Doktor Sami Bayrakçı programa katılım için çağrıda bulundu.
Rihle'ye Konya'mızda bulunan, şehir dışından yine Konya'da o günlerde kalma imkanı elde edebilecek bütün ilim taliplilerini, ilim heveslilerini, isteklilerini beklediğimizi buradan ifade etmek istiyorum.